Bir alçak, serseri, aylak bana olan sevgisini ifade ediyor. Sen benden tüm bunları tahammül etmemi bekliyorsun.
Elbette. Eğer bu asalet gözlüğünü gözlerinden çıkarırsan doğru söylediğimi göreceksin.
Yaptığım şey doğruydu.
İyi. O senin tek ama tek sevgilindi. Şimdi ne istiyorsan onu yap.
Tüm bunları dinledikten sonra seni tokatlamak istiyorum.
<sighs> Sana ne oluyor Roha? Ha? Anlasana. Sanırım Moiz burada. Ben gidip erkek arkadaşımla buluşayım. Tamam, hoşça kal.
Merhaba anne.
Merhaba teyze.
Yeter yeter. Selam verdin. Bu kadar yeter. Şimdi bana sarılmana gerek yok.
Teyze, bu Zoha mı?
Neden? Sanki yirmi iki yıl sonra beni görmüş gibi konuşuyorsun.
Ne kadar zehirli bir konuşma tarzın var.
Evet. Bu aşkın zehri.
Öyle mi? Söyle bana, bu kimin aşkının zehri böyle?
Zamanı geldiğinde sana söyleyeceğim.
Neden ikiniz de ayaktasınız? Oturun hadi. Düzgünce konuşun.
Biraz utan Zoha. Gördün mü teyze? Zoha misafirin ayakta olmasını umursamıyor. Sen otur dedin, o da oturdu, görüyor musun?
Misafir mi? Nerede bu misafir? Misafir de kim? Onu hiç göremiyorum. Ops. Kendine misafir dedin sanırım. Özür dilerim.
Şuna bakın teyze. Kızın senin önünde benimle alay ediyor.
Zoha?
Misafir bey, ne alırsınız acaba efendim? Çay mı yoksa zehir mi?
Teyze, bu evde senin yanında bana neler diyor? Bana zehir içmek isteyip istemediğimi soruyor. Benim bu evde hiç saygım yok mu?
Zoha, sen hiçbir şey anlamıyor musun?
Anne, niye o istediği zaman hemen beni azarlıyorsun ki? O hiçbir şeyi hak etmiyor.
Şu hım sesini çıkardıktan sonra başka tarafa bakma şeklin yok mu? Bir cadının ikizine benziyorsun.
İnsan herkesi kendi gibi sanır. Tamam mı? Sen de öyle sanıyorsun.
Bana asla saygı duymayacağına dair bir şey üzerine yemin mi ettin?
Neden? Buraya gelmeden önce acı mı yiyorsun ki?
Tamam. Bir şeyi sonuçlandıralım. Söyle bana. Neden her zaman kavga ediyorsun? Ve her zaman bana kızgınsın? Söyle, bunun bir sebebi olmalı.
Ne düşünüyorsun?
Bence sende bir sorun var. Başka açıklaması olamaz.
Eğer sana sorunumu söylersem çözecek misin?
Denerim, merak etme.
Tamam, sorunumu dinlemek için beni gezmeye götürmen gerek.
Peki bir plan yap ve hepimiz gidelim.
Harika, konu ben olunca herkes gelsin ama ben tek başıma gidemeyeyim. Herkesi istemem.
Benimle yalnız mı çıkmak istiyorsun? Her şey yolunda mı?
Evet, ben de bir düşmanla dışarı çıkma hissini yaşamalıyım diye düşündüm canım.
Yani ben senin düşmanın mıyım?
Ama arkadaşım da değilsin.
Baba bir şey mi istiyorsun? Bana söylemen yeterdi.
Hayır, hayır canım, ben bir şey istemiyorum. Seninle bir şey hakkında konuşmak istedim.
Konuşalım tabii.
Gerçi bu konuyu annenle konuşmam gerekiyor. Ama onunla konuşmanın maalesef bir faydası yok.
Ne oldu baba, söyle.
Haya artık büyüdü ve yumurta kaynatmayı bile bilmiyor.
Baba, o hep oyuncak bebekle oynuyor. Ev işleriyle hiç ilgilenmiyor ki.
Yok canım, hayır. Öyle bir şey yok. Biri ona öğretirse mutlaka öğrenir.
Böyle düşünmekte haklısın tabii.
Lütfen ona bu iyiliği yap kızım. Öğretirseniz bir şeyler öğrenebilir.
Peki baba, ben ona öğreteceğim.
Teşekkür ederim canım. Uzun ömürler dilerim. Canım kızım benim.
Geliyorum. Ne oldu? Niye bu kadar korktun?
Bugün Banka Sajela'nın gerçek kişiliğini gördüm.
Gerçek kişiliğini mi? Ne demek istiyorsun?
Onun serseri kişiliğini.
<clears throat> Banka mı? Serseri mi? Vay canına. Bu gerçekten iyi bir şaka.
Ben gerçeği söylüyorum Zoha. Onu hep evlenmek için can atan bir şakacı olarak düşündüm. Bugün öğrendim ki o kadar da aptal değilmiş. Ben çok yanılmışım.
Neden? Bugün ne oldu ki?
Ha, Jamela teyzeye elbisesini verecektim. Çünkü annem istedi. Geri dönerken benim önüme çıktı ve beni durdurdu.
Ne? Seni durdurdu mu yani?
Evet Zoha, bugün her zamankinden farklıydı. Çok korktum Zoha.
Gidip onunla konuşacağım, tamam mı?
Hayır, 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 bırak lütfen. Neden küçük bir şey için yaygara koparalım ki?
Bu küçük bir şey değil ki Roha. Bu küçük şeylerin hepsi birikir ve sonra büyük bir şey olur, tamam mı?
Ben sadece mahallede rezil olacağımızı söylüyorum.
Moiz sen?
Evet ben. Tıpkı senin birdenbire bana bakıp şaşırdığın gibi, ben de senin nasıl olup da beni içeriye buyur etmediğine şaşırdım.
<laughs> Evde kimse yok. Ne annem, ne Roha, ne Zoha. Bu yüzden kapıyı açmaya geldim.
Kargaşa çıkarmak için nereye gittiler?
Bilmiyorum. Roha bana bir süre sonra geri döneceğini söyledi.
Amar amca da mı evde yok?
Hayır hayır evde. Şu anda televizyon izliyor.
Beni içeriye çağırmayacak mısın? Yoksa ben gideyim istersen. Ne dersin?
<laughs> Lütfen içeri gir.
Lütfen bütün bu işleri sanki dedeymişim gibi bana yapma, tamam mı?
Özür dilerim. Her seferinde unutuyorum.
Sorun değil. Hatırlamanı sağlamak için buradayım. Ama şunu yap. Beni asla unutma.
Seni nasıl unutabilirim ki?
Ne dedin sen?
Daha dikkatli olacağım.
Benimle ilgili bir sorun var.
Neymiş o?
Senden hiç uzak duramıyorum. Ne yapmam gerekiyor?
Senin bir araban var. Her gün gelebilirsin.
Sana koşarak gelebilirim. Ama ne yapayım? Ofis işlerim gitmeme izin vermiyor.
Gidelim mi?
Çok güzel elbiseler değil mi Roha?
Şu çantaya bir bakayım.
Tabii.
Madem öyle diyorsun, paketleyeyim öyleyse.
Sen bu, bu burada ne yapıyorsun? E,
Nerede kayboldun canım? Ee, ne telefonlarına cevap veriyorsun ne de benimle buluşmaya geliyorsun. Sanırım bana biraz kızgınsın.
e, e, hayır, aslında ben gitmeliyim.
Sana bir şey sordum.
E, e, seni, se, seninle konuşamam, tamam mı? Lütfen elimi bırak.
Eğer bu gece telefonumu açmazsan olacaklardan sen sorumlu olacaksın. Bunu sakın unutma. Beni anladın mı?
Ro- Roha, gidelim hadi, tamam mı?
Ne oldu?
Hiçbir şey bırak da onu, hadi gidelim buradan.
Oğlum, işleriniz nasıl gidiyor?
<laughs> Elhamdülillah, çok şükür. Neden bize katılmıyorsun?
Canım, aslına bakacak olursan işle ilgili detayları pek anlayamıyorum.
Detaylar mı? Ne detayı?
Geçmişte bir kez denedim ama pek bana uygun değil.
Annem bunu bana bir kez söylemişti. Ama bence bir kez daha denemelisin. Gerçekten anlayamadım. Yenilikçi fikirlerin nasıl başarısız oldu böyle?
Sana söyledim oğlum. Bu benim tarzım değil. Oh, teşekkür ederim canım.
Bu arada amca, Haya'ya nasıl çay yapılacağını öğrettim.
Öyle mi? Vay be, prensesim ne güzel çay yapmış. Canım kızım.
Bütün işi öğretmen yapıyor. Yani bu övgü bana gidiyor.
Hayır. Bak canım, eğer öğrenci zeki ise kredi yarı yarıya bölünür.
Amca, şimdi Haya'nın zekası hakkında konuştun. Sana tamamen katılıyorum. Ama aynı şeyi Zoha için söyleseydin muhtemelen seninle tartışmak zorunda kalırdım.
Hayır canım, hayır. Zoha da oldukça zeki. Nerede bu anne ve kızlar ha? Hala dönmediler.
Aa, evet biliyorum. Seninle bilerek alay ediyor ve sonra seni azarlamam için beni gazlıyor, öyle değil mi?
Ama anne, madem biliyorsun, neden beni azarlıyorsun ki o zaman?
Sadece onu mutlu etmek için. Hepsi bu.
Anne, o beş yaşındaki bir çocuk mu ki bütün bunları onu mutlu etmek için yapıyorsun?
<laughs> O benim için bir çocuk.
Evet, o zaman o çocuğu mutlu etmek için beni öldürmen gerekiyor anne.
Sen fazla oluyorsun Zoha.
Bak, bana o kadar sevgiyle diyor ki teyze diye. Zoha şunu yaptı, bunu yaptı. Sırf bunu mutlu etmek için seni azarlıyorum. Bu arada o çok sevgi dolu bir adam değil mi? Gerçekten de öyle değil mi? Söylesene.
Anne, bir şey söyleyebilir miyim?
İzin istiyor anne. Sanki hayır desen bir şey demeyecekmiş gibi.
<laughs> Söyle, hadi.
Moiz'in Haya'ya neden bu kadar yakın olduğunu biliyor musun?
Ha? Neden?
Çünkü düzenli olarak Afiye teyzenin evine gidiyor. Eğer bunu yapmaya devam ederse hiç şansımız kalmayacak.
Evet anne, o kesinlikle haklı. Haya'nın onun evine gitmesini engellemelisin.
Eğer Haya oraya gitmezse Moiz her gün buraya gelecek.
<laughs> Ben, ben de ben de bunu istiyorum. Moiz'in düzenli olarak buraya gelmesi gerek.
Bayanlar ve baylar. Ah, özür dilerim. Dikkat etmedim. Burada hiç erkek yok.
<laughs> Neden? Sen erkek değil misin?
Oho, siz ikiniz yine mi başladınız?
Neden arada konuşuyorsunuz? Moiz, şimdi onunla kavga etme.
Ben de diyordum ki...
Söyle bakalım, neden Zoha'ya bakıyorsun?
Önce onu sustur. Çünkü hiçbir şekilde susmuyor, kendini tutamıyor.
Benim yanımda konuşmak istemediğini söylemeye korkuyor musun yoksa? Defol.
Teyze.
Bence bu kadar masum davranmamalısın.
Ne? Ne zamandan beri bu kadar masum?
Sen ne diyordun ki?
Aa evet. Sahi ya, annem hepinizi evimize davet etti.
Neden? Özel bir şey mi var?
Teyze, bu bir sürpriz.
Neden böyle bir şeyi Zoha'nın önünde söylemedin ki?
Canım ablacığım, neden kızıyorsun? Merak etme, ben o cadıyla konuşacağım.
Peki en başta onu neden üzdün?
Bu da benim alışkanlığım.
Gerçekten ikinizi de anlayamıyorum.
Teyze, Zoha olmadan sürpriz partinin eğlencesi olmaz. Neyse, ben gidip bir bakayım. Gel Aya, Zoha ile konuşalım. Gel bakalım.
Anne, aralarında hiçbir şey değişmez.
Hadi ama Zoha. Ben sadece şaka yapıyordum ve sen bunu kişisel algıladın.
Sanki benim kızgınlığım seni etkiliyormuş gibi konuşuyorsun.
Etkilemez olur mu hiç? Ne de olsa sen benim tek düşmanımsın. Dostum olmadan yaşayabilirim. Ama düşmanım olmadan asla yaşayamam.
Bunu bana söyleyerek gerçekten harika bir iş yaptın.
Bu iyi bir şey. Söyle bana, bana hala kızgın mısın?
Evet. Zoha Anvar kimseyi bu kadar kolay affetmez.
Öyleyse bana zor bir yol söyle.
Moiz için Haya'nın kalbini kirletmek için en iyi zaman bu. Bunu boşa harcamamalıyım.
Hadi ama. Ne düşünüyorsun?
E, hiçbir şey. Diz çöküp elimi tutman ve tıpkı filmlerdeki gibi Zoha, özür dilerim senden demen gerekecek. Tamam mı? Anlaştık mı?
Tamam. Sorun değil. Başka ne söylemem gerek?
O zaman bugünden itibaren bana asla cadı demeyeceğini ve benimle alay etmeyeceğini söyleyeceksin.
Bu kadar çok isteğinizi yerine getiremem ve kan emici bir cadıya güzellik kraliçesi diyemem. Bu yüzden gerçekten üzgünüm. Kendimi bu kadar zorlayamam.
Sorun değil canım. Seni affedemem.
Biraz nazik olmayı dene.
Hmm.
Lütfen.
Peki o zaman sadece seni seviyorum Zoha diyeceksin.
Gerçekten mi? Bunu söylemekte bir sorun görmüyorum. Ama ciddiye almamalısın.
Ben çok uzun zamandır ciddiyim.
Ne?
Ha, hiçbir şey. Sadece bana bunu söyle.
Tamam. Sevgili kuzenim Zoha ve tek düşmanım. Seni seviyorum.